Bilmem ne yapıyor. Sonra hemen abi fabrikanın üç yüz altmış köşesine hemen kimse kalktı.
Ne haber sevgilim? Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Zahmet ettiniz.
Çekiyoruz efendim. Buyurun efendim.
Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Aynen.
Hoş bulduk.
Başkanım şeref Söyle.
Öyle olunca alım gücü kalmadı.
Alım gücü çok düştü. Yani şu an diyebilirim ki araba kullanmıyor.
Arkadaşlar milletin dağıtım da şu an. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Erken seçim olsun mu? Olsun. Bir değişiklik olsun. Kasım'da istiyoruz da kaçıyorlar. Nerede yakaladık değiştireceğiz inşallah. Bunu da biz alalım yanımıza.
Başkanım, bizim e, güçlü iş adamlarına ihtiyacımız var. Şu an yüzde on bir olabildik. Babaannemiz, dedemiz benim desteğimizle, başkanımızın desteğiyle bize bir bağış gecesi düzenledi.
Benim eşim eczacı. Yüksekten ödedik, ödedik, ödedik. E Y T'den emekli oldu. on altı bin iki yüz lira emekli maaşı aldı.
Hamdolsun ya bu devletin yine
Bu da on dört bin iki yüz lira, on dört bin iki yüz lira.
Buna şükür başkanım
Buna şükür değil.
Ama
daha iyisini seçeceğiz. Es, emekliye sahip çıkacak bir hükümet gelecek. Buna şükür olmayacak. Daha iyisine şükredeceğiz. on dört bin liraya değil, otuz bin liraya şükret. Ne olur. Bizim partinin adı Halk Partisi ya. Halk Partisi gelince bakan evlatları gidecek, vatan evlatlarının dönemi.
İnşallah başkanım.
Şimdi
Üçlü koalisyon hükümetinin çiftçiye yüz on altı lira verdiğinde on iki litrelik bidon on beş liraya doluyordu. yirmi litrelik mazot bidonu yirmi beş liraya doluyor.
Şimdi kaça doluyor onu söyle.
Şimdi çiftçi hesap etsin onu. Ben hesap etmeyeyim.
Merhaba, merhaba.
Vay vay vay. Başkanım.
Demin de öpüştük ya. İlçenin. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyiyiz. Belki de geleceğiz değil mi?
Bekleriz. Bekleriz.
Ben biliyorsun Erkal'ın.
Teşekkürler. Sen şimdi bir kartını ver.
Süper.
Dur bakayım.
Yani e, Kahramankazanımıza hoş geldiniz ayrıca.
Hoş bulduk.
Başkanımız Selim Çırpanoğlu'ndan çok memnunuz. Bize çok ilgileniyor. Allah ondan bin kere razı olsun. Her sorunumuza ayak basıyor. Eli bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Ve şu anda ben...
Bu kadar güzel konuşma. Öğrettin de, T R T spikeri gibi konuşuyorsun.
Vallahi çok güzel ya.
Diyecekler ki Özgür Özel öğretmiş.
Şu anda hastaneden yeni e, taburcu oldum geldim. Bu ayrıca e, ilaçlarımı almak için geldim.
İlaçlarını Bir de eskiden şeyde borçlu olanın borcunu da burada tahsil ettiriyorlardı. O kalktı galiba şimdi, değil mi?
Benim veresiye defterini görsen.
Aa, onu biliyorum. Şimdi getir veresiye defterini.
Ver bir veresiye defteri.
Hala var.
Getir.
Eczanede veresiye defteri var.
Raporlara bile şey ödeyecekmişik.
Eczacı milleti ya, veresiye defteri bile düzenli yani.
Şu anda
Veresiye defteri en çok eczanelerde var şu an.
Evet. Bunu vereceğim. Vereyim mi pembe panter? Al hadi senin olsun. Benim kız çok büyüdü bunu.
Benim de torunum var.
Yanında kırtasiyeci vardı. Bir kız bulsam da alsam diyordum. Kırtasiyeciye de alışveriş olsun diye seni bulduk, sana aldık.
Teşekkür ederim. Başkanım, benim de torunum var.
Sen de torununu al, ahtapotu götür. Ama bu Tayyip Bey'in ahtapotu değil, güzel ahtapot. Tayyip şimdi bilecek. Ne iş yapıyor bu amca?
Vergi.
Ha, vergi tahsilat memuru. seksen liralık şey satıyor, altmış beş lirası vergi. yüz. yüz oldu değil mi çok evet. Sigara? Öyle geziyorsun.
Muhtarlar Dernek Başkanı.
Ne haber başkanım? Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin. Nasılsın muhtarım? Kahramankazan Belediye Başkanımızdan çok şikayet varmış muhtarlardan, onları dinlemeye geldim diyor.
Bizde çok...
O gün konuştuk, dedim ki başkanım bizim bu kazanı almamız lazım. Başkan dedi ki ya kazanda işimiz çok kolay değil. Dedim doğru bir adayla biz bu kazanı alırız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Biz oraya yeni gelen kartı alayım. Oraya geçme. Oraya kazanlılar kimi oturtursa biz oturamayız.
Sayın Genel Başkanım, öncelikle Kahramankazanımıza, belediyemize hoş geldiniz. Bize onur ve bizlere onur ve şeref verdiniz.
Bugün gördüğüm genel manzara çok güzel. Sokakta herkes memnuniyetlerini ifade etti. Şimdi Mansur Başkan'la da bir dayanışma içindesiniz. Güzel hizmetler yapılıyor. Onu da takip ediyorum. Devam edeceğiz inşallah.
Sağ olun efendim.
Diğerini de alacağım. Ee, şöyle bizim bu yöresel bir burada bir bıçak yapan bir arkadaşımız var. Evet, açmayın. İstiyorsanız açabiliriz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Allah diyecek ki gel bakalım kulum, sen nasıl bir insandın, sen nasıl bir Müslümandın diyecek değerli kardeşlerim.
Önünde bir hat açıldı.
Burada söylemem gereken şu var. Bundan dört beş yıl önce Kahramankazan'a grup başkan vekili olarak geldiğimizde burayı doğru bir adayla kazanacağımızı söylemiştim. O zaman ben bunu söylediğimde bunun zor olduğunu söylediler, yazdılar. Hatta gülümseyenler oldu ama e, bugün Kahramankazan'da son girdiğimiz yerel seçimde iki oydan bir tanesini almış bir belediye başkanımız ve sokakta yürürken yoldaki insanın, sizler de defalarca kaydettiniz, ya da dükkandaki esnafın, bütün muhtarların, cami cemaatinin, herkesin rızalığını almış, herkesin teşekkür ettiği ve anketlerde de, memnuniyet anketinde de çok yüksek oranları yakalamış bir belediye başkanımız var. Bundan dolayı büyük memnuniyet duyuyoruz. Hadi bakalım.
Tamam gençler gelin.
Belediye başkanı
Gençler gelin.